Karanlık Adamlar herkese merhaba arkadaşlar. Karanlık Adam TV'nin canlı yayın monitörünün açılışını yapacağız.
Evet.
Her şeyi o anlatacak. Ben konuk oyuncuyum.
Ben de bilmiyorum ki ne anlatacağımı.
<laughs>
Ben sadece aldım.
O kadar seçtin aldın.
Evet.
Şimdi kutunun üzerinden başta bir şeyler anlatmaya en azından.
Şimdi evet, monitörümüzün markası Monster. Monster biliyorsunuz Monster Gamepad, Gaming'in normalde laptop yapan bir marka ama farklı gaming ürünlerine de girmeye başlamışlar. Bundan önce 27 inç monitörleri çıkmıştı. 240 Hz olan. Ondan sonra da Aryond markası içinde 32 inç monitör de çıkardılar. Bu 32 inç monitör fiyat olarak 27 inçten daha düşük. O da hertzinden dolayıdır diye tahmin ediyorum ama
Hertz yazıyordu üzerinde.
evet, 165 Hz bu.
Gayet iyi.
Evet, 32 inç curved yamuk, yani o dizaynlardan.
Yamuk. <laughs> Yamuk.
Öyle yani curved dizaynlardan 1500 açılı şeyi. Bunun dışında 2K yani 1440p çözünürlüğünde. Mesela 27 inç olan monitör Full HD ama bunu 2K olarak yapmışlar ve fiyat performans ürünü diyebiliriz. Yani fiyat olarak piyasadaki Full HD monitörlerle aynı fiyatta satılıyor. 2600 gibi bir fiyatı var. Onun dışında HDR10 özelliği var. 350 nit parlaklığı var. Bunlar zaten monitörün, evet, <laughs> yatırım tavsiyesi değildir filan falan.
Fiyatlarımız günlüktür. <laughs> Yarın değişecektir.
Ya burada da gösterdiği gibi işte 3000'e 1 kontrast özelliği var. 350 nit. Gerçi 400 nit olsa 2K bir monitör için daha iyi olurdu. Biraz düşük gibi ama ve şu
119.9 RGB.
renk yoğunluğunun arttırılması 119 standartların biraz üstünde gibi zaten. Mavi ışık filtresi var ama yine de bu curved ekranlarda mavi ışık maalesef ki şey oluyor. Sızması oluyor. Bu tasarımla alakalı bir şey. Ve uçtan uça inçi de 178 HDR özelliğini söylemiştik zaten.
178. Evet, bir kutuyu bir açalım, içini bir görelim bakalım.
Bir bakalım. Valla benim curved olarak ilk monitörüm olacak. Bundan önceki bütün monitörlerim flat'ti.
Daha önce Samsung 49 inç tanıtmıştık.
Bir de evet. O seninkiydi.
O mesela oyuncu monitörü olsa da 120 Hz'ti, bu mesela 165 Hz. İlk dikkatimi çeken o olmuştu. Çıkar mı oradan?
Çıkmaz gibi gözüküyor böyle.
Ya, yatıracağım bence.
Yardım edersen çıkar. Yatıralım bakalım. Evet.
Evet.
Tut.
Kutu nasıl açılır görüyorsunuz.
<laughs> Evet.
Monitör ters mi geldi? Bebek ters geldi.
Yo.
Öyle mi?
Sanki değil gibi, göreceğiz.
Kutuyu şöyle atıyoruz. Bir adet.
Güzel şey. Monster bu not şey monitörün güzel taraflarından biri kabloları da içinde çıkıyor. Birçok monitörde olmayan bir özellik. Hem HDMI kablosu hem de DisplayPort kablosu, ikisini de çıkarmışlar.
Evet, bu çok iyi.
Yani güç kablosunun dışında
Elektrik kablosu,
sizi ekstra bir
HDMI ve
kablo derdinden kurtarıyor.
şu demirin ne olduğunu bilmiyorum.
Tornavida.
Vay, onu da koymuşlar ha.
Tornavida var, vidaları var. Büyük ihtimalle şeyi bağlamak içindir bu.
Şimdi bunları da şuraya koyalım.
Ayaklığı bağlamak içindir. Ben de tabii tam olarak bilmiyorum ama.
Buraları böyle vırılıcık vırılıcık diye geçebiliriz.
<laughs> Ayak ve tutacak özelliği de tam olarak şey değil, pivot değil. Yani 90 derece dönmüyor. Ya yarım pivot diyorlar bunlara. Yani sağa sola, yukarı aşağı ve eğim olarak da ileri geri olarak biraz dönebiliyor. Bir de şu arkadaki ayaklığın küçük bir çıkıntısı var. Mesela yok, şey için söyleyeceğim.
Düşmesin diye.
27 inç olan modelde o arkadaki şey yok. Onun için bu monitörlerde de söyledikleri bir çalkalanma muhabbeti vardır. Yani masaya siz dokunduğunuzda, çarptığınızda ya da işte oyunda çıldırıp masaya falan vurduğunuzda. <laughs>
Oyunda çıldırmak diye bir şey var ya.
Evet, oyunda çıldırmak diye bir şey var. Mesela Souls oyunu oynuyorsun.
Çıldırıyor da biliyorum.
<laughs>
Ben sadece Clash of Clans falan oynarken birkaç kere, bir de Clash Royale'de tablet kırma eğilimine girdim, o kadar.
He. Evet. He. O sayılmıyor mu?
Sonra bir anda fiyatı aklıma geldi ve dedim ki otur oturduğun yerde tablet kırılmaz. Ha, bunu da buraya böyle tak diye takacağız o zaman. Klipsli yapmışlar, vidalı değil.
Büyük ihtimalle klipsli yapmışlardır.
Evet, benimkisi vidalıydı.
Önce hafiften kaldırıp mı şey yapacağız?
Yok. Şöyle takıyoruz işte.
Ha.
Vay, çok güzel.
Güzel.
Çok şık olmuş. Ya hak!
Ha, çek bakalım.
Harbiden güzel olmuş. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Güzelmiş ya.
Oh, kocaman.
Yani bana ufak ama sana kocaman tabii.
<laughs> Yani 24 inçten sonra bana kocaman. Yani bu arkasını evet çok güzel yapmışlar. Şu dönüş özelliği.
Evet. Yukarı aşağı da var.
Yukarı aşağı eğim özelliği. Tabii bir de normal monitörün seviyesinin özelliği.
Çok güzel.
Bunlar işte dediğim gibi yarım pivot oluyor. 27 inç monitörde 90 derece de döndürebiliyorsunuz ama yani 90 derece döndürmenin bir oyuncu için ne kadar bir artısı oluyor onu bilemem. Benim hiçbir işime yaramadı. Şu an benim eski monitörüm de 90 derece pivot ama hiç kullanmadım mesela.
Evet. Gayet güzel.
Evet.
Bir de çalıştırıp bakalım, birkaç görüntü de oradan atalım.
Özellikleri. Evet. Onu da söyleyeyim. Bir de girişlerinde arkadaşlar alt taraftaki iki tane display girişi var. Bir tane HDMI girişi var. Güç girişi var. Bir USB girişi var. Gerçi bu USB girişi bir çoklayıcı anlamında değil. Bir yazılım güncellemesi yapmanız için yapmışlar.
Yüklemek için.
Bir tane de kulaklık girişi var. Yani kulaklığınızı monitöre yok, hoparlörü yok.
Hoparlör yok o zaman. Evet, benimkinde de yoktu. Hoparlörü olmuyor bunlarda.
Ya hoparlör güzel oluyor aslında. Mesela benim eski monitörüm Asus'ta hoparlör oluyor. Yani hoparlör var. Onda güzel bir özellik oluyor. Eğer kulaklığınızı normal ses çıkışına bağladığınız zaman hoparlörü kullanamadığınız için ara sıra o şeyi de kullanıyorum. Şurada şeyi de gösterelim. Arkada LED de yapmışlar. Tabii şu an güç kablosunu bağlamadığımız için şu kısımda LED'ler de var. Tabii arkada bir duvara doğru yansıtırsanız o LED'ler gerçekten güzel bir görüntü veriyor. Onun incelemelerinde görmüştüm.
Biz şimdi biraz sonra o görüntüyü biz konuşurken veriyor oluruz.
Evet.
Çünkü biraz sonra çekeriz.
<laughs> Evet.
Anladınız.
Kurulum halinde görüşmek üzere.
Cahil ayarını söyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz normal kurulumdan sonra aslında yapılması gereken bir şey. Bunu normal internetteki incelemelerde de görmüştüm. Çünkü 60 Hz olarak geliyor. Çünkü şu an yukarıda görüyorsunuz 165 Hz olarak ayarlandı. Bunu gelişmiş ayarlara girip yenileme hızını normal Windows üzerinde olan yenileme hızını olarak değiştirmek gerekiyor. Bunu değiştirdikten sonra zaten şu an 165 Hz olarak devam edecek. Şimdi oyuna da girelim.
Biraz önce söylediğim gibi güç seçenek, görüntü, gelişmiş görüntü ayarlarını seçtikten sonra 165 Hz'e kadar çıkabildik. Şu an 165 Hz ayarında şu klavyemden çıkan çekirdek kabuklarını da temizleyeyim. Normal sistemden bir FPS açmaya çalıştım. 103'e kadar gördü aslında da. Evet. Oynanışta şu an baktığım zaman ani hareketlerde çok böyle bir şey ghosting göremiyorum ben. Mavi ekran desteği, mavi ekran içinde normal siyah bir arayüz açmak lazım ama yükleme ekranında da ben mavi ekran ve mavi ışık sızıntısı pek görmedim. Şu anki tepkimeye göre çok bayağı iyi gözüküyor. Tabi dediğim gibi hani bazı renk ayarları, kontrast, derinlik, netlik ayarlarını falan yapmak lazım. Şu an sadece fabrika çıkışlı ayarlar var ve monitörün oyuna özel bir ayarını da yapmadım ya da grafik ayarını da yapmadım. Ultra ayarlarda. 165 Hz'i açtığımız için de şu an FPS çıkabildiği kadar çıkıyor. Normalde benim eski monitörümde 75 FPS'i görebiliyordum sadece. Şu an 100 civarı bir FPS çıktı ama FPS çizelgesinde de bir sorun oluştu. Yani sanırım 165 Hz'e geçtikten sonra biraz ayarlarda dediğim gibi sıkıntı çıkardı. Onun için size gösteremiyorum ama şu yukarıda göstermesi lazımdı. Şu an Nvidia'dan kaynaklı daha doğrusu bir sıkıntı var. Renk ayarları da şu an HDR özellikle. HDR farkını da hemen gösterebilirim size. HDR açtım ki şu an renkler bayağı bir pörtlek çıkıyor. Zaten hani silahın üstündeki renkler, şuradaki kırmızı, alttaki kırmızı ve barların ya da sarının renklerinden belli oluyordur. Kapatalım biraz daha, gördüğünüz gibi renkler
Daha güzel aslında.
Evet, daha soldu ama daha gözü şu an şey yapmıyor. Daha gözü yormayan bir özellik. Yani HDR'ın biraz gözü yorma özelliği de var maalesef ki. Şu an normalde olması gereken renklere geldi. HDR'ı çok renkli oyunlar oynadığınız zaman, film seyrederken işte ya da işte bir fotoğraf düzenlemesi yapıyorken renklere çok ihtiyacınız olduğunuzda kullanabilirsiniz ya da kendi ayarlarınızı zaten yapabilirsiniz. Evet, biraz daha renkli bir oyunda gösterelim istedik. Red Dead Redemption'da biraz daha yeşillik, en azından manzara görün. Zombilerden daha iyidir.
Güzel grafikler.
Evet.
Şöyle yuvarlanmadan.
Biraz manzaraya bakalım ha.
Evet, oturalım hatta. Şöyle uçurumun kenarına.
Aç bir viski. <laughs> Kaç FPS gösteriyor?
Şu an 69'da, ayarlara göre şey değişir.
60 gösteriyor.
Şu an tabii ultra ayarlar bu kadar FPS alması normal. Mesela burada da tekrar HDR özelliğini deneyebiliriz. Çünkü renkler bayağı çok çeşitli. Evet, hemen bir renklerde keskinlik fark ediliyor zaten biraz öncekine göre. Baktığımız zaman. Tabi bu daha pastel renklerde falan daha çok belli olur. Ama böyle bir doğa görüntülü bir oyunda HDR özelliğini açarak oynamak daha çok keyif vereceğini düşünüyorum bence.
Ya.
Evet, bunda da biraz şey yapalım. Hızlı hareketlerde falan sıkıntı pek görmüyorum. Ama tabii ki onu, şu ghosting özelliğini rekabetçi oyunlarda denemek lazım açıkçası. Ama tepkime hızı bir...
Yorumlarda sorarlar birkaç gün sonra.
Tabii onu daha geniş çaplı inceledikten sonra, tabii bu arada en önemli söylemediğimiz de şeylerden biri 1 milisaniye tepkime hızı var. Oyuncuların en çok tercih, yani merak edeceği şeylerden biri ya da tercih edeceği şeylerden biri.
Olmazsa, çok soru gelirse bu monitörün ikinci bir kullanım videosu çekilebilir.
Evet. Oyunlar için ya da merak ettiğiniz bir şey için hangi oyunlarda denememizi istediğiniz ya da özellikleri hakkında siz de almayı düşünüyorsanız, özellikleri hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa ona özel bir deneme videosu da çekilebilir.
Evet, bizden bu kadar. Kanalımıza abone olun.
<laughs>
<laughs> O arada
Geyik tepiğiyle bitirdik, evet.
geyik. <laughs>
<laughs> Videonun altından yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Evet.
Hepsini elimizden geldiğince bilgimiz dahilinde cevaplamaya çalışırız dostlar.
Abone olalım.
Abone olalım. Evet.
<laughs> Görüşürüz. Kanalımıza
Kanalımıza unutma.
abone olmayı
Abone olmayı Unutma.
unutma. Unutmayınız.
Unutmuyorsunuz.